Arkadaşlar herkese merhaba.
Arkadaşlar herkese merhaba.
Şimdi biz böyle nasıl görüyorsak şöyle, nasıl görüyorsak öyle yapacağız.
Evet arkadaşlar, şimdi böyle nasıl görüyorsak o yüzü çizeceğiz.
Arkadaşlar bakın, gördünüz mü?
Ondan sonra komik bir şey çıkacak ortaya.
Oo, gördünüz mü arkadaşlar?
Hadi bakalım yapın ve görelim.
Hadi.
İlk kim kimi yapsın? Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Ben seninkini yapıyorum. Tut şunu yüzüne. Ben seninkini
1, 2, buckle my shoe. 3, 4, open the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen.
Bakalım Aysel Liva şimdi Eslem Berra'yı nasıl görüyor?
11, 12, dig and delve. 13, 14, draw the curtain.
Kalem rengi mi görünüyor?
15, 16, the maids in the kitchen. 17, 18, she's in waiting.
O renk de çok belli olmuyor sanki. Aysel Liva siyah mı yapsan acaba?
1, 2, buckle my shoe. 3, 4, open the door. 5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen.
Aysel Liva normalde resmi çok çizer ya, bakalım Eslem Berra nasıl görüyorsun gerçekten merak ediyorum.
11, 12, dig and delve. 13, 14, draw the curtain.
Ay korkunç.
15, 16, the maids in the kitchen.
<laughs> Dur daha olmaz.
17, 18, she's in waiting.
Hayır Eslem Berra bakmıyorsun hadi.
19, 20, my stomach's empty.
Bakmıyorsun bak. Kaldırmak hiç yok.
Ay ters yaptım ya kolumu.
Eslem tamam. Hiç kaldırmıyoruz tamam mı resim bitene kadar?
Arkadaşlar yani çok değişik bir şey oluyor. Ne olduğunu ben de hiç bilmiyorum nasıl yapıyor.
Bakalım.
1, 2, buckle my shoe. 3, 4, open the door.
Arkadaşlar.
5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen.
Bakalım Aysel Liva seni nasıl görüyor gerçekten. Seni nasıl çiziyor ben de çok merak ediyorum. Bir çek bakalım Eslem Berra. Göster bakalım bize. <laughs> Arkadaşlar Eslem Berra'yı bakar mısınız? Aysel Liva Eslem Berra buna mı benziyor? <laughs> Çok komik olmuş.
Şimdi o beni çizecek arkadaşlar.
Şimdi evet, şimdi Eslem Berra Aysel Liva'yı çizecek.
Dur, altına Eslem Berra diye yazayım mı?
Tamam onu sonra hallederiz.
Tamam.
Yok yok.
Biliyoruz. Hadi bakalım Eslem Berra sen ablanı çiz bakalım nasıl görüyorsun.
Hadi. Şu gözlüğümü koyayım.
Hadi bakalım bakalım bakalım.
Bye.
Bye.
1, 2, buckle my shoe. 3, 4, open the door.
Arkadaşlar normalde Aysel Liva'nın kirpikleri çok uzun. Eslem Berra onun için çok uzun çiziyor kirpikleri.
5, 6, pick up sticks. 7, 8, lay them straight. 9, 10, a big fat hen.
Olmuyor sanki.
Olsun. Sen nasıl görüyorsan öyle çiziyorsun ya.
11, 12, dig and delve. 13, 14, draw the curtain. 15, 16, the maid's in the kitchen. 17, 18, she's in waiting.
Yine altını çiziyorum.
19, 20, my stomach's empty.
Çenesini çizdim. Aysel Liva kaydırma.
Saçları aldı. Değil mi?
Aysel Liva bir uzaklaş da bakayım.
1, 2, buckle my shoe.
Bir bak bakalım nasıl olmuş.
3, 4, open the door.
Ben <laughs> Eslem beni böyle mi görüyorsun ablam?
5.
Bakayım. Arkadaşlar Eslem'in Aysel Liva'yı görüşü.
<laughs> Hadi diğerleri ve onda geçelim bence.
Onu da getir bakalım. Sen nasıl görüyordun? Arkadaşlar Eslem Berra. Aysel Liva'nın Eslem'i görüşü.
Ve Eslem'in beni tuhaf görüşü. Hangisi daha güzel?
Hangisi daha güzel diye bir şey olmaz. Seni nasıl görüyorsa kardeşin onu çizdi.
Herkese veda ediyoruz.
Diyoruz.
Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı yorum yazmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar yorum yazamıyoruz. Instagram'dan isterseniz yorum atabilirsiniz. Hepinize veda ediyoruz. Hayırlı akşamlar diliyoruz.
Çok seviyorum arkadaşlar sizi.
Bay bay.
Bay bay.
Bay bay.